Bugün sizlerle birlikte yılan oynayacağız. Ben de oyun ilk defa oynamıyorum. Bir kez oynadım. Bir iki kez. Şimdi başlayalım. Like atmayı unutmayın ha. Lütfen. Bir like'ını alırım. Ha sen, siz, ama bana ne ya? Öyle gidiyor muymuş? Şöyle. O, o. Yavaş yavaş. Biz, biz bu oyunu. Bir, iki, üç. Bir daha ölürsem söverim. Ölmeyeceğim lan. Ben de pro olacağım. Hıt. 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 Ya abi. Evet. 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 Bu arada yılana deyince de ölüyormuşsunuz. Ben videoda test ettim. Ama mobilin oh, yüz yapacağım lan. Yürek yedim. Yok ya, ben yürek yemedim valla. Ne oldu lan? Oha. Rengarenk. Oh yeah. Rengarenk. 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 Oh yeah. Rengarenk. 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 Renga. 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 Ne yapıyorum lan? Aa, elma gel beni. Ye diyordu, ben yemiyordum. Bir de oynayacağım lan. Ha. Oha, böyle de oynanıyor mu? Oha, böyle de oynanıyormuş. Drift yapacağım lan. Öldüm mü? Ölmedim lan. Kalbim elimden düştü ya. Ağzımızı burnumuzu karar. Ah! Kalbim acıyor anne. Benim. Ne oluyor lan? Ya bu arada ben çok üzüldüm. Beş tane video attım. Hiçbir abone gelmemiş. Ya insan bir like atar, abone olur ya. Lütfen abone olun ya. Lütfen ya. YouTube'a başladım zaten. Ah, çıldıracağım. Çok üzüldüm ya. Hiç kimse abone olmamış kanalıma. Ama şöyle kuzenlerim olmuş. <coughs> <coughs> Bir, bir kişi olmuş. O kişinin kanalına abone oldum. Çok teşekkür ederim ona. Diğerleri de kuzenlerim, annem falan filan. Annemin telefonundan falan abone oldum. Ama yani diğerleri abone olma, olmadı diye kızmıyorum. Sadece abone olur musunuz diyorum. Hala çok sinirlendim. Bak ben ni ona ona ona. Oha bakın yukarı bakın. Yılanın görüyor musunuz rengi? Değişip duruyor. <laughs> Hadi bakalım. Oyunum kastı. Ee, oyunum kasıyor gençler. Oyunum kasıyor. Lan nasıl kasıyor bu oyun? Ya ben play oyunlara girdim. Play oyun. Nerede vardı bu oyunum? Evet gençler. Bence bu kadar yeter çünkü oyunum benim başladı. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz ha. Lütfen. Bir like alırım. Bir daha abone olun. Hadi bay bay.